Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berkay ve bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım, hatırlarsanız 3. geceye gelmiştik ve bayağı korkmuştuk. Azıcık korktum. Ya tamam, itiraf ediyorum. Oyun korkunç yani. Bildiğin korkunç oyun abi. Hemen arkadaşlar başlayalım. Abi ya. Arkadaşlar, korku oyunu serisini severseniz lütfen yorumlarda belirtin. Ben daha çok korku oyunu atacağım. Hem de sevilen şeylerden atacağım. Abi şu enerjiye bak, gözünü seveyim. Bu ne ya? Güncellemede çok fenalaşmış oyun ya. Duracell pil takın daha iyi. Abi ciddi misin?
Oh, hello. Hey, you're doing great.
Abi bu olamaz değil mi?
Most people don't last this long.
Abi Freddy yok.
I mean, they usually move on to other things by now.
Ya.
I'm not implying that they died. That's not what I meant.
Bak benim çok fena sinirlerim bozuluyor ama.
Anyway, I better not take up too much of your time.
Niye yapıyorsun sen bunu kardeşim?
Things are getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
Arkadaşlar İngilizcem iyi değil. Şunu çeviremem.
You know, go limp.
Biraz belki.
Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Arkadaşlar videoda fazla konuşmayacağım çünkü ayak seslerini duymam gerekiyor.
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work.
O yüzden birazcık açalım. Benim sesim gelmezse önemli değil arkadaşlar.
Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught.
Ya umarım videoda bir hatam çıkmaz.
Okay, I'll leave you to it.
Hemen
See you on the flip side.
bak bak. Kamera açınca hemen ses başlıyor abi ya. Freddy çıkacak. Freddy çıkacak. Ya bak. Kamerayı açınca sizin ne gariziniz bu. Abi Freddy çıkacak işte. Ben biliyorum Freddy çıkacak.
Ben şunu bir güvenceye alayım. Foxy ne haber kardeş? Abi Freddy çıkacak her türlü. Lan ayak sesi geliyor, kapat. Freddy çok sorun ya. Freddy'nin de acayip sorun çıkarıyor. Hı, tamam. Şimdi ben şuraya bakayım. Abi sen ciddi misin? Saat 4 ve şarjım 39-38. Freddy sen gelemeyeceksin kardeşim. Hadi yerine geri dön sen ne olur. Ya. Freddy değilmiş ya. Chica'ymış. Açayım mı? Tamam kapatayım. Lan. Oo. Abi Freddy geliyor. Ya bu Freddy çok sorun ama ya. Hiç sevmiyorum Freddy seni. Chica. Abi ama düşündüğümden daha korkunçmuş ya. Hatta daha korkunç geldi daha doğrusu. Hadi abi. Hadi saat 5 oldu. Hey. Abi. Enerjimiz yetecektir umarım. Hadi ne olursun ya. Ne olursun. Aha. Of. Sonunda. 5 dakika olmuş iyi. Bakalım 4. geceye geçebileceğiz mi? Evet. Bekliyoruz. <laughs> 4. gece. What? Ha, arkadaşlar bu arada video yüklendiği için daha fazla şey yapamadım. Oyunu kavrayamadım. Bir video yüklensin arkadaşlar. Şimdilik 2 video yeter yani. Öyle düşünüyorum şimdilik. Siz bir yorumlarda belirtin ne yapmam gerekiyor.
Hello, hello, hey, wow, day 4.
Şu 5. ve 6.
I knew you could do it.
gece benim için ölüm gecesi.
Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Yani çok zor.
It's Been a bad night here for me. I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did.
Abi. Foxy'nin koşma sesi niye geldi?
Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside the back room.
Abi Foxy'nin koşma sesi geliyor, iyi de.
I'm going to try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Ne oluyor lan? Night 4'te niye böyle sesler geliyor gün 4'te? Arkadaşlar farklı bir korku oyunu isterseniz yani atayım videosunu bakalım. Ya Freddy. Gül sen gül. Geri zekalı. Senin zekan geri biliyor musun Freddy? Seni hiç sevmiyorum. <gasps> Git lan yerine. Ha, hiç kontrol etmiyoruz Foxy. Chica. Ama yeter. Ağzına ezan okunuyor, beni küfür ettirecek. Tövbe estağfurullah. Hadi bir git de Chica. <gasps> Ya. Lan çabuk lan. Oha. Ne çabuk çıkıyor ya bu Foxy. Foxy güncellemeden sonra değişmiş yani. Bayağı güçlenmiş. Yani 3. 4. gecede ben bilmiyordum yani. Lan kapat lan. Abi. Çok iyi kullanmam lazım. Ya vallahi hiç kapıyı kapatamam. Enerjim çok çok az. Ya geçebileceğim mi bilmiyorum ama. Geçebileceğimi de pek sanmıyorum. Hadi ne olursun abi. Ya biraz hızlı git ya. Aha. Lan git. Bu Foxy de beni çok zorlamaya başladı ha. Lan ışık. Senin ben var ya Freddy.
Hadi ya. Abi çok sıkıştım ya. Bitti. Bu geceyi geçemeyeceğim arkadaşlar. İmkanı yok. Arkadaşlar kendiniz izleyin. Ben ekranı şu anda diğer tarafa tuttum. Hadi. Ya bu Freddy çok sorun ya. Arkadaşlar iki video yeterli diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bir hatam yoktur. İki video da yeterli diye düşünüyorum. Çünkü hiç abonemiz yok hala. Yorumlarda bildirirseniz izleyenler varsa da ona göre video atacağım. Yorum falan gelirse ne yapmam gerekiyor, işte nasıl kendimi savunacağım daha fazla falan. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Herkese bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bildirin, tekrar söylüyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.